Arabaya karton ket binmiş. Ablam da yok.
Nisa'yı bulamadım. Arabaya karton ket girmiş.
Aa, ablam orada.
Aa Nisa.
Abla arabaya karton ket girmiş, gördün mü?
Evet hadi biz binelim, onu indirelim.
Tamam. Abla nasıl indireceğiz bunu?
Bilmiyorum ki Nisa.
Ama arabadan indirmemiz lazım. Abla bu arabayı çalıştırıp gidecek.
Nisa bir şey yapmamız lazım. Dur düşünüyorum.
Oh, babamın sesini duydum. Koş, babamdan yardım isteyelim.
Baba, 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 baba.
Aa, ne oldu? Nisa ne oldu? Melisa ne oldu?
Baba arabanın içine karton ket var.
Evet baba.
Arabanın içinde karton ket mi var?
Evet binemiyoruz arabaya, yardım et.
Arabanın içi... Bir saniye, arabada karton... Aa, karton ketin ne işi var?
Baba.
Merhaba şeker.
Aa, bu ne?
Baba.
Baba benim olsun.
Aa, bu ne? Hayır, benim size aldıklarım. Karton ket mi dağıttı bunları?
Baba.
Baba bilmiyorum da.
Bu benimdi.
Yürüyün, hesabını soralım şuna. Tamam, senin olsun. Aa, Nisa.
Bizim marketten
Aa, pop kek.
Bunlar bizimki.
aldıklarımız.
Evet, marketten aldıklarımız burada ne geziyor? Buraya kim attı bunları?
Bilmiyorum ama baba daha var.
Aa. Aa, aa, Toy Box.
Baba bak.
Toy Box'u kim attı?
Baba bu benim.
Aa, karton ketin işi mi bu?
Baba bilmiyorum.
Aa, arabayı da dağıtmıştır bu. Arabayı da dağıtmıştır. Aa, bu ilerideki ne? Aa, bu Nisa, bunu kim?
Baksana, bunu da atmış.
Bunu eminsiniz değil mi? Bunları siz atmadınız.
Evet baba.
O zaman karton ketin işi mi?
Nasıl böyle olur ki? Bu markette bunlar.
Yakalayacağız. Tamam. Tamam. Tamam çocuklar. Karton keti yakalayacağız. Arabayı da inşallah dağıtmamıştır. Aa, aa.
Baksana.
Aa, o ne?
Ben bu yeni çıkmıştı, bunu almıştım ben.
Aa, bu da kek. Ya bunları siz almıştınız. Tamam tamam, anladım. Karton ketin işi. Aa, bunu da dağıtmış. Aa, bunu da yere atmış. Aa, bu da senin kekin. Aa, aa, dur dur dur, karton keti yakalayacağız. Arkasından gelin.
Baba arabanın içindeydi en son.
İçinde mi? Bakayım bir. Arabanın içinde. Melisa, Nisa arabanın içinde. Karton keti görüyorum şu anda. Aa, arabanın üstü açık. Melisa arabanın üstü açık. Aa, üst camı açık.
Aa baba arabanın üstünü açmış.
Arabanın üstünü açmış. Eylül üst camdan çıktı. Üst camdan çıktı. Melisa. Aa, camı da açmış. Aa, arabanın sunroofunu.
Hadi baba eğilelim.
Eylül arabanın sunroofunu açmayı da öğrenmiş. Kim bilir benim arabamı ne hale getirdi. Sizden görmüş olabilir. Kim bilir var ya benim arabanın içini ne hale getirmiştir.
Videolarımızdan görmüş herhalde.
O bir şey diyeceğim. Arabanın içini cırmalamış mıdır? Torpidoyu falan göstergeleri çizmiş midir? Arabayı çizmiş olabilir içini. Yan tarafa geçelim, yürüyün.
Tamam.
Melisa tam kafanın üstünde. Aa, sunroof. Bak, gördüm gördüm.
Çok yakınlaştım ne?
Hayır, sakın çıkma. Melisa sakın çıkma. Sakın kafanı kaldırma. Karton ket tam şu anda kafanın üstünde.
Aa bir şey diyeceğim. Arabanın göğsünü çizmiş Melisa. Torpidoyu çizmiş. Göstergelerimi çizmiş. Bunu indirelim. Aa, merak ediyorum arabanın içini ne hale getirdi bu acaba? Tüm abur cuburları yere attığına göre arabayı da dağıtmıştır. Aa, şu anda üst camdan çıkmış. Üst camdan çıkıyor. Evet, gördünüz mü? Aa, bu arabayı var ya, benim arabanın ön tarafını ne yaptı acaba ya? Aa, bunu yakalamamız lazım.
Çizmiştir belki, toz yapmıştır ya.
Ya çizmiştir, garanti çizmiştir. Her yere tırnak izi yapmış ya. Şuna bakar mısınız? Çizmiş. Yakalayacağız onu. Tamam, yakalayacağız. Melisa nasıl yakalayacağız?
Baba aklıma fikir geldi.
Ne geldi?
Bu yiyecekleri var ya.
Evet, evet.
O sarmasının içine atacağız. Belki gider.
Aa, içeri girer. Sonra biz de yakalarız değil mi?
Evet.
Aa, doğru. Nisa ilk sen atıyorsun. Şimdi 3 dediğim zaman 1, 2, 3 at içeri. Ah, Nisa öbür tarafa gitti. Nisa koş. Girdiremedin. Melisa atacak. Geldin mi Nisa? Evet. Nisa at at. Nisa at. Tam içeri. Atacaksın basket. Hah, girdi. Girdi. Melisa seninkini de at. At. Melisa at şunu. Hadi. Ah Melisa. Melisa girmedi. Nerede kaldı? Aa, dikkat et. Elinin orada. Hah at. O girdi. Girdi. Nisa da. Hadi Nisa seninkini de atalım. Hah girdi. O da girdi ama içeri girmiyor karton ket. O da girdi. Ah.
Baba ama içeri girmedi.
Ah bakıyor. Ah girdi. Girdi. İçeri girdi. İçeri girdi. İçeri girdi. Yok yok, bagajdan girelim, bagajdan. Arka bagajı açın. Açın bagajı açın. Bagajdan gireceğiz Nisa. Melisa 1, 2, 3 aç. Evet, bagajdan girip karton keti yakalayacağız arkadaşlar. Aa, biz buradan nasıl gireceğiz? Melisa buradan girebilir miyiz? Nasıl gireceğiz buradan?
Baba buradan geçemeyiz.
Buradan giremeyeceğiz ha.
Baba arka kapıdan geçelim.
Araba arka kapıdan, doğru söylüyorsun. Melisa arka kapıdan karton keti yakalayalım. Yürüyün. Açın arka kapıyı. Arkadan arabaya girin. Girin hep beraber. Yakalayalım şunu. Gir Nisa. Nisa gir. Tutun. Aa, girdiniz mi?
Baba girdi.
Baba.
Aa nerede? Aa
Baba gitmiş.
Baba gitmiş.
gitmiş. Durun, öne geçiyorum. Nisa görüyor musunuz?
Hayır baba.
Gitmiş.
Ha, hayır.
Aa yok. Aa yok. Aa ne yapmış? Ne yapmış ya, bakar mısınız direksiyonumu? Direksiyonu çizik çizik yapmış.
Askerler geldi.
Pijama maskeliği kuma gömdüler.
Evet, maskeli mi? Aa maskeler pijama maskeli kuma mı gömdü?
Evet.
Nerede?
Baba orada var.
Aa bakar mısınız?
Etrafında maskeler var.
Aa yanıma gelin. Beraber gidelim. Aa pijama maskeli ne yapmışlar? Kuma gömmüşler. Koşun çıkaralım. Pijama maskeliyi çıkartalım.
Baba bak.
Baba yardım edelim.
Baba bak.
Hangi maskeler bunlar? Aa bonus kafa. Aa örümcek adam. Bertek göz de var. Aa bonus kafa da burada. Aa Nisa, Melisa.
Tatlı palyaço da orada.
Bakar mısınız? Aa oradaki kim? Hello Neighbor.
Hello neighbor.
Aa.
Korkunç palyaço.
Aa Melisa, Nisa. Şu pijama maskenin haline bak. Kolu bacağı var ya şeyin altında kalmış. Kumun altına koymuşlar.
Baba diğer
Kumun altında kalmış. Çıkartalım. Dur maskelerin buradan geçelim. Evet buradan buradan.
Maskeleri kaldır
Hayır ben canadan geçerim. Gelin Nisa, Melisa. Önüme gelin. Evet buradan şu boşluk var ya, bu boşluktan geçeceğiz. Pijama maskelinin önce elini kolunu kurtaracağız.
Yanına geleceğiz.
Kumun altından çıkartacağız.
Evet.
Ve maskelerden kurtarmış olacağız. 1, 2, 3 dediğim zaman dur dur. Nisa, Nisa, Nisa. Çizgileri geçmeyelim. 3 dediğim zaman pijama maskelinin yanına gidiyoruz, tamam mı?
Çizgilere dokunmayalım. Baba çizgilere dokunamayız.
Tamam, zıplayarak pijama maskelinin yanına gidiyoruz. 3 deyince 1, 2, 3 koş. Pijama maskelinin yanına kurtaralım şunu.
Baba geldim.
Aa, kumun açın. Aa, maskeler duruyor mu? Aa, Squid Game maskesi de var. Aa, orada komik Joker var.
Baba Baba hello neighbor.
Aa, Hello Neighbor da orada. Arkanızda duruyor. Aa, şuna bakar mısınız? Örümcek adam nasıl bakıyor oradan? Pijama maskeliyi çıkartalım. Nisa, Nisa bu tarafa gel. Kurtaralım şunu. Pijama maskeliyi kurtaralım.
Baba ilk önce kolunu.
Tamam. Açın kolunu çıkartın. Hadi şu maskelerden bir an önce kurtaralım şu pijama maskeliyi. Aa, çıkartın.
Aa.
Bırakın. Ha, kolu nerede? Kolu çıkar çıkar. Çıkartın çıkartın. Aa, yırtıldı.
Baba!
Aa, yırtılıyor bu.
Yıkılıyor.
Yırtılıyor.
Aa, balonmuş bu. Aa, balonmuş.
Gövdesinden ayrıldı.
Aa, balonmuş. Aa, uçtu.
Aa, baba gitti.
Aa, gidiyor bu. Aa, balonmuş ya bu. Aa, bakar mısınız?
Baba gövdesi kaldı.
Nisa koş şunu yakala.
Baba!
Nisa yakalayalım. Aa, kolu bacağı burada kaldı.
Ben
Yakalayın, getirin getirin çabuk.
Baba yakaladı Nisa.
Yakaladın mı? Aa, yakalamış. Aa, Nisa yakalamışsın. Bakayım böyle ne bu? Aa, ben pijama maskeli sandım bunu.
Baba kertenkele
Pijama maskeli.
Aa, kertenkeleymiş Nisa bu.
bu.
Aa, baba dur içine hava doldurayım.
Aa, kertenkeleymiş. Hava doldur da bari havaya bırakalım ya. Uçamayacak artık bu.
Baba ip var mı ip?
Aa, ip varsa bağlayabiliriz ama. Aa, uçmaz ki.
Neyse ya bırak.
Bırakalım. Aa, Nisa bırakacakmış. Uçmaz ki. Nisa uçmaz artık pijama maskelimiz. Aa, gitti. Gitti Nisa bu.
Baba neyse gömelim.
Gömelim mi? Pijama maskeliyi gömüyor Nisa, Melisa. Hadi buraya koyalım. Burada gömülü kalsın, tamam mı?
Aha, hadi bu kadar yeter.
Baba
Ya ne yaptınız iyice?
Kumda kum koyuyoruz.
yırtılıyor ya.
Aa, kum doldurdular pijama maskelinin içine, bakar mısınız ya? Aa, bir şey diyeceğim.
Baba maskelerin yanına gidelim.
Maskelerin yanına gidelim. Ben de onu söyleyecektim Nisa, yürü. Maskelerin yanına gidelim. Aa, ne oldu? O poşet oldu. Market poşetine döndü. Aa, Nisa.
Eve kum götürelim.
Aklıma bir şey geldi. Marketten abur cubur aldığımızda bunun içine koyarız. Market poşetimiz olur. Değil mi?
Hayır.
Pijama maskeli market poşeti. Hadi koşun maskelerin yanına gidelim. Yürü gidelim. Şunlar ne yaptı orada? Aa, ne oldu? Aa.
Baba.
Aa, yok. Buradalardı.
Baba.
Aa, pijama maskenin evet zaten bak. Nisa senin pijama maskenin yarısı burada. Burada değiller miydi? Maskeler buradaydı.
Evet Tek bu kalmış.
Hatta baba şurada bonus kafa vardı.
Evet, burada bonus kafa vardı.
Burada. Baba ayak izleri.
Ayak izleri mi? Aa, o tarafa mı gitmişler?
Baba bunun ipi varmış.
Aa, ipi varmış. Aa, bunun ipi varmış.
Baba.
Nisa, uçan balonun ipi varmış burada. Aa, ipi nereye kadar gidiyor? Nisa bakar mısın? İpi görüyor musun Nisa bak. Bak ipi varmış burada.
Aa.
Upuzun ipi varmış. Neyse bırakalım. Maskeler nerede?
Aa baba.
Maskeler yok.
Baba ayak izlerini takip edelim ama her yerde var.
Doğru söylüyorsunuz. Evet evet evet. Hadi koşuyoruz. Ayak izlerini takip edeceğiz. Maskeleri bulmamız lazım.
İnek.
İnek.
Evet abla inek geliyor, saklan. Abla bu nereden çıktı ya? Abla bu çadıra girelim. Abla bu tarafa doğru geliyor.
Nisa benim tabletim nerede?
Abla parkın içinde unuttum.
Nasıl alacağız?
Abla çadırın içinde bizi görmez, çadırla beraber ilerleyelim.
Aynen Nisa, tablete doğru ilerleyelim. Nisa bak bakalım ne yapıyor?
Abla tableti kırıyor. Abla ne oldu?
Nisa bizi görmez, çadır var zaten.
Abla çadır nerede?
Nisa gördü bizi, kaç.
İnek geliyor, inek geliyor.
Geliyor.
Kaçın. Abla bizi arıyor.
Nisa eğilsene.
Abla inek buraya geldi.
Nisa eğil eğil bizi görmesin. Ay.
Nasıl öyle abla?
Nisa arabadan inersek bizi görür. Nisa gitti mi bir baksana.
Abla burada hala. Abla eğil geliyor. Abla ya keşke marul falan olsaydı.
Evet ya, yok mu bu arabada bir şeyler?
Bilmiyorum ki. Aa bunu buldum.
Pamuk şeker.
Abla yer mi acaba bunu?
Bilmiyorum ki Nisa, yerse o fırsatta kaçarız. Nisa uzat bakalım dışarı yiyecek mi?
Abla ne ölüyor bu ya?
Nisa at dışarı önüne.
Tamam.
Nisa yiyor mu?
Bir bakayım. Yok ya yemiyor.
Nisa başka bir şey bulalım.
Abla bunu buldum.
Bu ne ya?
Abla bu kola ver bunu içer. Yok abla bunu da içmiyor.
Başka bir şey bulalım, başka bir şey bulalım.
Evet. Abla bunu buldum.
Aa Nisa bu ne?
Abla baloncuk makinesi.
Aa Nisa aklıma bir şey geldi, yer değiştirelim.
Tamam hadi gel. Abla ne geldi aklına?
Nisa bununla baloncuk yapacağım, ineği korkutacağım.
Aa güzel fikir.
Bak şimdi Nisa beni izle. Aa içi dolu Nisa.
Hadi abla gönder şu beni hadi.
Yap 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 güzel.
Abla pişiriyor bir inek. Abla gidecek az kaldı.
Aa gidiyor.
Nisa gitti.
Abla süpersin.
Geri gelmez herhalde ya.
Abla geri gelmeden hadi çıkalım arabadan.
Hadi. Çabuk Nisa çabuk. Hadi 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 koş.